Ayaklarımızla ilgili sorunlarımız derken bacaklarıyla ilgili şikayetleri var seyircilerimiz. Bu ablamızı alalım. Şimdi tamamen şöyle karşıdan ablamı bir çekmenizi istiyorum. Sen rahat bırak abla şöyle. Heh. Bakınız iki bacak arasında fark var. Görüyor musunuz? Bu ince, bu kalın.
İnce.
Bak nasıl kalın olmuş, görüyor musun?
Bir de renk farkı var.
Renk farkından ziyade şişmiş. Bakın bu kalın olmuş, kalın. Bakın bu ince olmuş. Bileğe dikkat edin. Bakın bilek nasıl kalın. Bakın bilek ince. Gördünüz mü? Evet. Şimdi soralım bakalım. Bu ne zaman oldu? Nasıl oldu?
10 yıldır.
10 yıldır.
Ama ben evet, son kızıma hamileyken olmuştu.
Bir doğum sonrası mı oldu? Ne oldu? Ha. Tamam.
Ama sonradan 10 yıldır bayağıdır çekiyorum. Venöz yetmezliği denildi.
Tamam.
O şişlikler tekrar hiç gitmedi. Doğumdan sonra kaldı böyle.
Peki doğumdan sonra şişkinlik kaldı da böyle bir bacağında hatırlıyor musun? Bir tanesinde böyle çok şiş oldu, oralarda çok ağır oldu falan, öyle bir şeyler hatırlıyor musun?
Tabii tabii ağrılarım oluyordu.
Oldu.
Dinlendirdikten sonra biraz rahatlıyordum ama yine de ağrılarım oluyordu. Bilhassa ayakta fazla kaldığım zaman oluyordu.
Evet.
Ya, kapta kullanıyorum ama.
Şimdi bu tamam. Şimdi bu ablamızın şikayetinin ne olduğunu şimdi size izah edeceğiz. Bu ayakta toplar damarlar vardır. Bir atar damar vardır, bir toplar damar vardır, bir de beyaz kan dolaşımı yapan damarlarımız vardır.
Evet.
Ablamızın toplar damarları bilhassa hamilelik esnasında oluyor ya da fazla uzun süre oturanlarda ya da uzun süre hareketsiz kalanlarda da olabiliyor. Bir de böyle göbeğe olanlarda o damarı sıkıştırdığı için kan dolaşımı bozulduğu için olabiliyor. Çünkü ayak damarı buradan geliyor. Buradan geliyor böyle göbeğin altından kalbe ulaşıyor. Eğer siz uzun süre oturma zorunda kalırsanız ya da hamilelikte olduğu gibi burada kocaman çocuk olur. Ona baskı yaparsa buradaki damarda
Kaç doğum var?
3.
3 doğum.
3'e.
Bir de doğumdan sonraki kilolarımızı mı veremezsek kalıyor?
İki kız bir erkek.
tıkanıklık oluyor.
Aynen.
Hangi damarda tıkanıklık oluyor? Toplar damarda. Biz ona trombofilebit dediğimiz bir olay oluyor. Bu damarda tıkanıklık olduğu zaman bütün ayak damarlarını, yani toplar damarlarını etkiliyor. İşte burada ablamızda gördüğünüz gibi kalıcı bir sıkıntı oluyor. Ne olmuş? Bir taraf şiş, bir taraf ince.
Bir taraf değil.
Ayağının biri de büyük, biri de küçük olabilir zaman içinde. Bir numara ayakkabısını büyük almak zorunda kalabilir.
Evet. Aynen.
O yüzden dediklerimizi güzel tutarsa bayağı bir fayda görecek.
İnşallah.
Bunun için neler yapacak?
İnşallah. İnşallah.
Bunun için nasıl masajlar yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi beraberce göstereceğiz. Ayaklarına nasıl banyolar yaptıracak? Neler yapacağız? Ayaklarına nasıl hareketler yapacağız? Onları anlatacağız. Evde kendisi nasıl masaj yapacak anlatacağız.
İnşallah.
Ben bir kerevize bakayım mı?
Şimdi bugün bak sen kerevizine bak.
Olduysa kapatayım altına.
Bir tane hastamız bugün tesadüf yan yana geldiler. O yüzden size gösteriyorum. Önemli çünkü. Evet, bu ablamızın da bir zahmet şuraya kadar şöyle ayaklarını şöyle biraz uzatır mısın abla? Tamam. Heh, şöyle tut abla. Bir de abla tutar mısın?
Ben tutayım, dur.
Tamam, çok kaldırmamıza gerek yok. Şöyle tutalım. Heh. Tamam. Bakınız, bakınız. Bu ablamızda da burada bir renk farkı olmuş. Bir bozulma olmuş. Görüyor musunuz? Şimdi bu kardeşimizin de, yani birinci gösterdiğimiz hastamızda vakti zamanında tedavi edilmezse istikbalde onunki de böyle olacak. Gördüğünüz gibi bakın nasıl bozulma yapmış, nasıl problem yapıyor, görüyor musunuz? Bakın burada bozulma oluyor. Sevgili kardeşlerim, o yüzden diyorum ki sakın ihmal etmeyiniz. Her şey vaktinde ilk tedbir aldığınız zaman çok iyi olur, çok rahatlarsınız. Lütfen ihmal etmeyin.
Bu varis mi?
Bu da işte oradaki varislerin bozulmasıyla ilgili dokuları bozmuş, ondan dolayı olmuş. Evet, nasıl oldu abla? Bak şimdi böyle konuşurken şu karşıya doğru 3 numaraya bakarak konuşsan hep. Heh. Ne oldu? Anlat bakayım.
7 sene önce bir damar tıkanıklığıyla teşhisi kondu işte bir süre yat.
7 sene önce bir damar tıkanıklığı teşhisi konmuş.
Ondan sonra iyiydim.
Buradaki ablamıza da aynı şey söylenmişti. Ne demişlerdi? Damar tıkanıklığı. Nasıl damar tıkanıklığı?
Yüzeysel tromboz denilmişti.
Bravo. Toplar damar tıkanıklığı. Yani ne dedik sizde? 3 tane damarımız var dedik. Atar damar dedik. Toplar damar dedik. Bir de beyaz kan dolaşımı dedik. Bu ablamızınki aynı birincinde olduğu gibi toplar damarda tıkanıklık olmuş. Toplar damarlarda tıkanıklık olmuş. Ne kadar önce olmuş? 7-8 sene önce olmuş. Ama 7-8 sene önce olduğunda böyle rengi bu kadar bozuk değildi.
Yok, bozuk değildi.
Böyle kötü değildi. Sadece ayakta şişkinlik vardı, değil mi?
Yok, aslında kızarıklık vardı da hastaneye yattım. Bir süre tedavi olduktan sonra bir süre geçti yani bayağı bir rahattım da son 2 senedir
Son 2 senedir rengi de bozulma oldu.
rengi bozuldu.
Şişme oldu. Peki şimdi bakınız kardeşlerim, bir şey söylemiştim. Ne demiştim? Demiştim ki eğer bu toplar damar tıkanıklıkları genelde hamileliklerde oluyor. Uzun süre oturanlarda oluyor ama göbek de çok etkiliyor bunu. Çünkü oradaki damarı sıkıştırıyor. Çünkü ayaktan gelen damar buradan gelip göbeğin altından geçip kalbe ulaşıyor. Siz burada kocaman göbeğinizi onun
Kaç doğum yaptınız?
3 doğum yaptım.
3 doğum yaptınız. Doğumların da etkisi oluyor demek ki. Hı?
kocaman kocaman buradan gelen damar, buradan gelen damar, <clears throat> affedersiniz. Buradan gelen damar göbeğin altından geçip kalbe ulaşıyor. Kalbe ulaşırken burada kocaman bir taşı üstüne koyduğunuz gibi etki yapıyor bu göbeğiniz. O yüzden ayakları böyle olanlar pek böyle kıvrımlı oturmayacaklar. Ayaklarını uzatarak oturacaklar. Kendilerini de biraz böyle geriye doğru alacaklar ki bu baskıyı kısmen olsun azalsın. <clears throat> Şimdi doğumla ilgili meselesine gelince doğumun da etkisi olabilir ama bu kaçıncı doğumunda çıktı abla?
Aslında üçüncü doğumdan sonra ayaklarımda ağrılar vardı da yani çok fazla alış.
Üçüncü doğumdan ne kadar sonra çıktı?
Üçüncü doğumdan 7 sene sonra çıktı. Daha doğrusu ağrılar vardı yani pek aldırış etmedim o zamana kadar gitmedim.
7-8 sene sonra çıktı. Yani biz size doğum esnasında da olabilir diyoruz. Ama gördüğünüz gibi ablamızdaki doğumlar, moğumlar bitmiş, ondan sonra olmuş. Yani bu her zaman herkeste olabilecek bir durum. Bilhassa uzun yolculuk yapanlarda, uçakta uzun yolculuk yapanlarda, bu trombofilebit dediğimiz damar tıkanıklığı uzun süre oturanlarda bunlar çok oluyor. O yüzden oturduğunuz uzun süre oturacağınız zaman bacaklarınızı mümkün olduğu kadar hareketler yaptıracaksınız. Ayaklarınızı mümkün olduğu kadar hareketler yapacaksınız. Bunlara dikkat edeceksiniz. Buradan damar tıkanıklığına engel olmaya çalışacaksınız. Peki şimdi damar tıkanmış. Bu ablamız da sade şişkinlik olarak kendini gösteriyor. Bu ablamız da şişkinlik olarak kendini gösteriyor. Buradaki ablamızda da doku bozulması olmuş. Bakın şuraya gene dönelim. Gene bir dönelim. <clears throat> Bakın burada bir çökme olmuş. Bakın burada dokular var. Bakın dokular var. Bakın burada çökme olmuş. Bakın çökmüş, iyice gerilmiş. Buradaki dolaşımda bir bozulma meydana gelmiş. İşte bunun tedavisi daha da önemli. Daha da dikkat etmemiz lazım. Nasıl tedavi yapacağız, ne yapacağız onu söyleyeceğim. Ben size hep diyorum ki sabahları benim söylediğim şu ayak şişkinliği olan hareketi yapınız. Neydi abla? Çek ayağını kendine doğru. Ayağı kendine doğru çek.
Çek.
Ayak şu abla. Ayak bu. Burası bacak. Şimdi bak ayak şöyle. Şunu tutar mısınız? Ayak çek demek bu abla. Heh. Heh. Yap abla, yap. Şimdi bakınız bir şey göstereceğim. Bir dakika durunuz. Bir dakika abla. <clears throat> Şimdi bakınız ayağa dikkat ediyoruz. İyice mor. Bakın mor. Bunun rengine göre mor. Şimdi ayak damarlarını çalıştıralım bakın. Çalıştır abla. Oynat, hareket yap. Yap ablam, yap ablam, yap, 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 yap. Hızlı hızlı, hızlı hızlı. Ayağın rengine dikkat ediniz, düzelme başladı. Ayağın rengine dikkat ediniz, düzelme başladı.
Evet evet, karalık gidiyor.
Bakın o morluk, o kötü morluk gitmeye başladı. Ne oldu? Dolaşım başladı. Ben size niye sabahları diyorum bu hareketi yapınız. Ayak şişkinliği olanlar bu hareket çok önemli diyorum. Bak yaptık, hemen dolaşım başladı burada. Bakın vücut o kadar çabucak tepki verir ki hemen ayağın renginde güzelleşme oldu. Bu bölgede de güzelleşme oldu. Bir rahatlama meydana geldi. Az bir kısımda kaldı. O zaman birinci tedavimizde fırsat buldukça, aklınıza geldikçe bu hareketleri yapacaksınız. Bir de parmaklarını hareket ettir abla. Şöyle şöyle. Ha, ha. Bak şimdi ayak parmaklarında. Ha, ha. Bu hareketler de çok önemli. Evet. Hem bunu yapacak hem ayaklarını hareket ettirecek. İkisini beraber. İşte bacaklarında şişkinlik olanlar, ayaklarında sıkıntısı olanlar, lütfen bu hareketi aklınıza geldikçe bolca yapınız. Her yerde yapınız. Her an, her dakika yapınız. Ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Biraz sonra böyle şikayeti olanlar neler yapması gerekiyor? Onları anlatacağız ama şimdi reklamlar.